Merhaba arkadaşlarım. Bugün sizlere güzel videoyla gelemiyorum. Memleketimin dağları cayır cayır yanıyor. Ben Muğla'nın Göktepe köyündenim. Köyümün dağları çok sık, ormanlarla kaplı. İçinde binlerce canlı yaşıyor. Masum hayvancıklar nereye kaçacaklarını bilemeden oraya buraya savruluyorlar. Durum işler acısı. Köyümün eli ayağı tutan bütün insanları gece gündüz dağlarda yangının ilerlemesini durdurmak için ellerinde çapa kürek koridor açıyorlar, çalışıyorlar. Yangın köye inerse ev kalmaz. Evlerimiz üst üste. Allah'ım sen koru. İnşallah kısa zamanda biter. Benim köyüm yeşilliklerle kaplı, çok güzel bir köy. Adı üzerinde Yeşil Göktepe derim ona ben. Dualarınızı eksik etmeyin arkadaşlarım. Muğla'mda tehdit altında. Muğla'mın bütün çevresinden yangınlar sarmış. En yakın dağlarında bile cayır cayır yangınlar çok rahatlıkla izlenebiliyor. Şehir tamamen duman altında. Devletimizin gücü de orada. Helikopterlerle, dozerlerle devamlı koridor açıyorlar. Helikopterler göletlerden su alarak yangınların üzerine su püskürtüyor. Maalesef ormanlar çok güçlü olduğu için ve çok sık da etrafa yayıldığı için söndürmesi gerçekten zor. İnşallah biter. Dualarım hep çalışanlarımızla. Lütfen arkadaşlarım dualarınızı eksik etmeyin. Bu yangın bir an önce bitsin. Hoşça kalın, mutlu kalın, iyi günler.